Ve Erdal Tezcan 300 bin esnafa hapis yolu. Bu haberi ben Cuma günü okumuştum. Ve o yayın sırasında Cumhuriyet Gazetesi'nin 300 bin esnafa hapis yolu haberi daha sonra sosyal medyada çok konuşulmuştu. Kısacık bir haber yapalım bu konuyu. Videosu vardı arkadaşlar, hazır mı? Bu arada şu notu da vereyim. Deniz Zeyrek de bugün sayıları 300 binden fazlaya ulaşan çek mağdurlarına vereceğiz. Bugün Deniz Zeyrek de köşe yazısında sayısı 300 binin üzerine çıkan ve toplamda 1 milyondan fazla karşılıksız çeke ilişkin ortaya çıkan mağduriyeti yazmış bugün Sözcü'deki köşesinde. Bugün gazetelere baktığım zaman 300 bin esnafa hapis yolu haberini görüyorum. Gamze Bal yazmış Cumhuriyet Gazetesi'nin 9. sayfasında. 2018'de karşılıksız çek nedeniyle 58 bin kişinin hapse girdiği tahmin ediliyor. Bakın. Çek esnafıyla ilgili olarak bugün de işte gündeme geliyor. Çünkü 26 Haziran takvimi önemli. Ben de bugün yayından sonra da bu konuyu takip edeceğimi söylüyorum.